Evet, karşımızda Jayce ya da Cassio var. Jayce ya da Cassio. Ne yapalım? Hero seçemedim vallahi, dojluyordum az kalsın. Tam yazı yazacaktım ya. Güzel takas.
Surprised to see me?
İki potu gitti. Lane'i de buralarda tutarsak. Niye EE yazıyor bu adam durmadan?
What Right where I want. Looks can be deceiving.
Ormancımız niye yok bizim? Çok güzel base eğer tahmin ettiğim gibi olursa. Kötü.
A slight misdirection.
Chat, ne yapacağız bu ormancılardan çektiğimiz ya? Nedir bizim bu ormancılardan çektiğimiz? Ne yapacağız? Sonu gelmiyor abi adamların.
Where next? Watch closely.
Pushlamam lazım. Ama karşı ormancı o kadar iyi ki. Neyse, lane'i pushladık en azından. Abi Freeze'e bak ya. Üf. Tamam, en iyi ormancı sensin ya. Karşı ormancı midi kazandırıyor resmen, görüyor musunuz?
I love.
Kaybettirmiyor diyelim. Kazandırmıyor ama. Yani mesela o adam oyun dışı olmalıydı şu an. Fakat o tuttuğu lane sayesinde comeback is real, you know. Cassio'nun ulti.
Right where I want.
Tıklayamıyorum şunlara ya. <clears throat> Mesela Rek'Sai olsa bu oyun arkadaşlar bitmişti oyun. Anlatabiliyor muyum? Ormancının önemi bu yani. Bir kere gank'e gelecek Rek'Sai mesela. İki hatta. iki gelsin ya.
Surprised to see me?
Senin yüzünden base'im bozulacak da bozmayayım ya. Bozdum zaten de. Öldü. Orada ben ağır lose kokluyorum ya. Siz de kokluyor musunuz?
What a treat. Classic misdirection. There's no escape.
Voli gelecek ya.
Hazır bekliyormuş meğersem. Abi minyon bloğa bak.
Where next?
Tehlikeli şu an ya. Manası beni öldürmeye yeter mi?
It's all smoke and mirrors.
TP'si var galiba ya. Kapa geliyorum.
Would I lie?
Kapa gelmesem de olur gerçi. Ora fena olsun. Base'imi atarım daha iyi. Adamın flash'ı yok.
Looks can be deceiving.
Şarkı ne ya? 2009 YouTube. Şaka şaka, o kadar eski değil. Air almış.
Trust me.
Out sustain olacağız ama şimdi bu takası iyi olmadı. 3 botu var adamın.
I tricky, aren't you?
Gelmiyordu ya. Beni delirtmek için var bu ormancılar. Aptal, aptal, aptal.
Time smoking.
Öl be, öl be. Allah Allah, ne kadar uzun sürdü. Aa! Ya.
Classic misdirection.
Yardım.
Huh.
Where next?
Üf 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 üf. Rabadon'a gidiyorum madem. MR alan yok karşıda garip bir şekilde.
Looks can be deceiving.
Kalkan ver artık. Ben alacaktım onu. Evet, şöyle ne yapalım? Aşağı doğru yürüyelim bari. Ne yapalım? Ha, Sylas lane farmlıyor. 2 saattir.
What a treat.
Ezreal'ın ultisi bitsin bekledim. Neden? Çünkü Blue'su vardı adamın üstünde.
Right where I
Ezreal alsın mancını ya. Salıyorum. Drake'e dönelim ama ormancı diye bir şey yok bizde.
It's all smoke and mirrors.
Ormancı diye bir şey olsa bu oyun çoktan bitmişti zaten.
Are you certain? Tricky, aren't you?
Salak bu Sylas ya. Harbi diyorum salak. Katkısız salak hem de. E'yi gördünüz mü? Adam yokken attım.
Time to make an appearance.
<laughs> Ya azıcık oynadık biz de bu oyunu, biliyorsunuz mu chat? Pro mu olsak acaba?
Last
Bu adam harbi ruh hastası ya.
Never.
Godlike.
Şunları alıp çıkıyorum Nios'cum. Tamam, ben artık senin farmına karışmıyorum. Side'a gidiyorum. Sizce Sylas bana Blue verir mi? Bence vermez. %100 vermeyecek. Can I Blue?
Would I lie?
Bak şimdi oyunu gördüğünüz gibi taşıyorum. Blue almaya gidiyorum. Sylas'ı izleyin. Ah, öl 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 öl. Lütfen öl. Olaya bak. Oyunu taşıdık yanlışlıkla. Evet, buralara ward atlar mı acaba? E attığın adama W fazla vuruyor mu? Hayır, sadece Q damage arttırıyor. Q'nun pasifi. Adamın üstüne bir mark bırakıyor. Aynı şekilde ulti ile de Q halini bırakırsanız büyünün. Manam bitiyor abi işte, manam bitiyor ya. Keyfimizden istemiyoruz ki Blue. Ya. Yetişmedi. Denedim ama. Ay. Portal geliyor. Geliyor mu? Gelmiyor. <laughs> Adam portalı açtı, ben niye göremedim? Bug mı bu? Portala niye girmedin? Şurada çünkü çıkışı. Bard da buradaydı. <laughs> Çok trolledik ya. Bu arada ben bu oyunu trollemem lazım. Benden başka win condition yok şu an. Aa, basic attack da aldım yanlışlıkla.
Watch me.
Eşeğesi geliyor.
Where
Jax ölmüş Jax. Jax, Jax mi Jax mı?
Looks can be deceiving.
Öleceğim sanki burada ya.
It's all smoke and mirrors.
Ah be, 0.1 ile kaçtı. Wow, Karmo. Adamlar almasın diye bak ne zahmetlere giriyorum, görüyor musunuz? Alıyorum o ya. MR alırlar illaki. Hazır para verken alalım. Aha, bir blue savaşı daha. <laughs> Oh. Kendi takımını bile yeniyor. Oha oha. Ya sadece R'ye ölmeyeceksin ama ya. Sıkıcı oluyor o zaman. Nice takım, işte bu, işte bu. Kan istiyoruz, kan.
Has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed.
Sylas report harbiden ya. Kutu geldi be. <clears throat> Sonunda. Hadi abi. Renekton kostümü. Pardon. Kassadin. Kassadin.